Bir oyun düşünün ki tam olarak elli bin liranın üzerinde. Ve bu bir Spider-Man oyunu. Aslında bunun nedeni oyunun şahane olması, çok güzel olması falan değil. Bahsi geçen oyunun lisans haklarının bitmesi ve satıştan kaldırılması. Ultimate Spider-Man videosunda size bir şey demiştim, hatırlar mısınız? Şu an Activision'a bile gitseniz bu oyunu size temin edemeyebilir. Eğer kim size ben bu oyunlara sahibim diyorsa emin olun yalan söylüyordur. Bugün yine o oyunlardan bir tanesine bakacağız. Ve bu oyun Catrow'un yapımcısı olan Barış'ın Steam hesabında bulunuyordu. Kendisi Steam'in T L'ye geçtiği ilk dönem oyunu satın almış. Steam aile grubuna katıldı ve defalarca bitirdiğim Spider-Man Shattered Dimensions oyununu bir kez daha bitirip üstüne bir inceleme yazmak istedim. Çünkü aslında tüm Spider-Man oyunlarını en az dört beş defa oynamış birisi olarak hepsinin üstüne inceleme yazmak gibi bir hayalim var. En azından ölmeden. Bu arada reklam olarak algılamayın ancak Catrow oyunu potansiyel olarak en iyi yerli pixel art olma yolunda gidiyor. Boss tasarımlarından diyaloglarına, müziklerinden moblarına kadar tek bir kişinin elinden çıkma. Ve bu konuda gördüğüm en iyi işlerin başında geliyor, yalan olmasın. Oyunu istek listesine eklemeniz oyuna inanılmaz bir destek sağlar. Zaten oyuna da testerlık yapıp bir ön incelemeyi sizlere sunacağım. Hatta çıktığında Kick hesabında oyunu beraber oynayacağız. Bu arada God of War Ragnarok çıktığı gün oyunu Kick'ten oynayacağım. Kick hesabında açıklama ve yorumdan takip edebilirsiniz. Sonra yayında hep beraber inceleme parçaları oluşturabiliriz. Gelin şimdi konumuza dönelim. Bana kalırsa Shattered Dimensions tarzı oyunlar, yani Steam'den kaldırılan veya lisans hakları biten oyunlara ciddi sayılar ödemek bence çok saçma bir durum. Yanlış anlamayın, elbette koleksiyoner insanlar için bu durum normal olabilir. Ancak dijital bir şeye bu fiyatı vermek yerine somut olarak gidip el ile almak ve o şekilde koleksiyoner olmak bence çok daha mantıklı. Tabii bu benim şahsi fikrim. Bazı arkadaşlar dijital koleksiyonerlik işini seviyor olabilir. Buna hiçbir şey diyemem. Şimdi gelin bu elli bin liralık cevhere kısaca bir değinelim. Şimdi bu oyun için Spider-Man tarihçesinde çok önemli bir yeri olduğundan bahsedilir. Bu oyun olmasaydı biz çoklu evrenli bu filmi ve animasyonları göremezdik. Ben buna tam anlamıyla katılmıyorum. Evet, oyunun çoklu evrenler için önemli bir yeri olabilir. Ancak bu oyun olmasaydı bunları da göremezdik kısmı bence belirsizlikten ibaret. Bir şeyi kabul edelim, bu çoklu evren hikayelerinin en iyi işlendiği karakter bence Spider-Man'dir. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama Spider-Man Animated serisinin son sezonunda bile bu çoklu evrenler konusuna değinilmişti. Hatta son olarak gördüğümüz karakter Spider Carnage'ti. Karakterin motivasyonu Ben amca travmasıydı ve Carnage simbiyotunu taşıyıp inanılmaz zalim birisi olsa bile içinde bir parça iyilik vardı. Hala bile ara ara yemek yerken rastgele bir bölüm açıp bu animasyonu izlerim. Bana kalırsa bu oyunda yer alan tatlı ayrıntılar bu oyunun önemini belirlemiyor. Ne bileyim mesela bu oyundaki her Spider-Man'i daha önce animasyondan seslendiren birini seslendirmesi ya da Ultimate Spider-Man'in gerçekten Ultimate çizgi roman evreninde olan Spider-Man olması, Deadpool bölümünde dördüncü duvarın kırılması, ya da bu tarz bir şey değil. Bu oyunu benim için özel yapan en temel şey Noir Spider-Man. Çünkü Noir'ı ilk kez bu oyunda görüyoruz. Evet, bu oyun olmasaydı belki Spider-Verse'de Noir Spider-Man'i asla görmeyecektik. Buna katılırım. Ancak bu oyun olmasaydı biz çoklu evreni, Spider-Verse'ü ya da No Way Home'u görmeyecektik demek bence çok iddialı bir söylem. Çünkü dediğim gibi yirmi yirmi beş senelik Animated serisinde bile bu çoklu evren animasyon olarak işleniyordu. Noir Spider-Man bence bu oyunda üstüne en çok düşülen karakter. Bir kere karakterle geçirdiğimiz ikinci bölümün düşmanı Vulture ve oyun burada korkunç bir diyaloğu sizlere sunuyor. Vulture Ben amcayı canlı canlı yemiş. Yani bildiğiniz abi adamı alıp yemiş. Yani bunu ilk duyduğumda ya böyle bir durum şu an ben ne oynuyorum demiştim. İlk bölümde yer alan Hammerhead ise bence tüm Hammerhead'ler arasında yer alan en agresif Hammerhead. Green Goblin için bir şey diyemem. Benim şu ana kadar gördüğüm en manyak ve en psikopat Green Goblin Ultimate Spider-Man'in Green Goblin'i olabilir. Onun üstüne bir Goblin bilmiyorum. Ancak bu oyunda yer alan da kesinlikle kötü değil. Bu yüzden Noir evreninde yer alan villainlar bence diğer üç evrene göre çok daha ciddi bir bakış açısıyla işlenmiş. Ve işin daha da ilginç yanı Ultimate'in son yani Carnage bölümünü saymazsak Noir'ın evreni diğerlerine göre çok daha kasvetli ve boğucu. Biraz da gergin. Ve oynanışta da Spider-Man oluşunuzu garip bir şekilde diğer üç evrene göre en az hissettiğiniz karakter. Ve yalan olmasın ben bu olayı baştan aşağıya çok seviyorum. Özetle diğer üç evrende hitap edilen oyuncular çocuklar, gençler ve yetişkinler ise Noir'da sadece gençler ve yetişkinlerdir. Noir'ın karakter tasarımının da Spider-Verse'de değiştiğini görüyoruz. Kendisinin paltosu ve şapkası var. Bence bu eklentiler de bazı karakterlerin zaman içinde üstüne bir şeyler eklenmesinin ve değişmesinin kötü olmadığını kanıtlıyor. Çünkü şu iki karakteri yan yana koysak kesinlikle şapkalı olanı seçerdim. Yani oynanış ve bölüm tasarımlarını saymazsak benim bu oyunda favori karakterim Noir Spider-Man olur. Ancak bu oyun için genel bir eksiklik var. Aslında bu oyundan ziyade Marvel Spider-Man çıkana kadar tüm Spider-Man oyunlarında bir eksiklik var. Evet, Web of Shadows çok orijinal bir oyundu ve bana kalırsa kendini inanılmaz tekrar etse bile sınırlı zamanda yapılabilecek en iyi Spider-Man oyunuydu. Ki yanlış değilsem oyunu bir seneden çok daha az bir zamanda çıkardılar. Shattered Dimensions da aynı şekilde öyleydi. Çoklu evren, farklı Spider-Man'ler falan fikirler çok güzel. Ancak temel sorun şu ki hiçbir oyunda Peter Parker yok. Ve bana kalırsa bu durumu düzeltmiş olmaları sayesinde Insomniac'ın Spider-Man'i en iyi Spider-Man oyunu. Neden önemli abi bu Peter Parker diyen arkadaşlar muhakkak olacaktır. Bir kere şunu söyleyeyim, ben aşırı felsefe yapan ve her karaktere felsefik yaklaşmak zorundaymış gibi davranan insanlardan nefret ederim. Ki YouTube'da bu tarz içerik üreticileri çok yaygın. Ancak Spider-Man için şart olan bir şey varsa o da iki karakteri yaşamak zorunda olduğudur. Peter Parker için temel olay şudur. Spider-Man herkese yardım eder, herkesi kurtarır, herkesin kahramanı olur. Ancak iş kendine yardım etmeye gelince orada afallar. Bu kadar üstün bir varlığın tüm dünyaya yardım ederken kendine yardım edemeyişi okuyucularda, izleyicilerde ya da oyuncularda iz bırakır. Mesela Spider-Man üç filmindeki bence filmin en iyi sahnesi budur. Stan Lee burada Peter'a bir kişi her şeyi değiştirebilir diyor ya. Burada bahsettiği kişi Spider-Man değil aslında. M J.
Ona yardım eden, motivasyon sağlayan ve hayatını düzene sokan şey aslında süper güçleri ve insanlara yardım etmesi değil. Sevdiği kadın. Bu kadar kudretli bir varlık bile yeri geldiğinde sizin, benim gibi insani duygular taşır ve bazen bunlara yenilir. İşte bu oyunlarda biz Peter Parker'ı asla göremiyoruz. Ve son zamanlarda anladığımız kadarıyla insanlar bunu görmeyi gerçekten çok istiyor. Marvel Spider-Man neden bu konuda en iyi örnek? Mesela Peter laboratuvarda kostümünü tamir etmek üzereyken arkada Octavius geldiğinde örümcek hisleri çalışmıyor. Çünkü onu babası gibi sevip güveniyor. Ya da ne bileyim kirasını ödeyemiyor ve M J ile ilişki problemleri yaşıyor. Ya da ikinci oyunun başında öğretmenliğe yeni başlamışken Sandman şehirde kaos yaratıyor ve işini yapamıyor. Adam çok üstün bir varlık ama şu dertlerine bir bakın. Her zaman dediğim gibi bence bir Spider-Man için olmazsa olmaz şeyler bunlardır. Ve tekrar dediğim gibi Marvel Spider-Man'e kadar bunlar hiçbir Spider-Man oyununda maalesef olmadı. Şimdi bu oyunda dört Spider-Man olduğunu ve her Spider-Man için özel bölüm tasarımları olduğunu çok iyi biliyoruz. Nedir işte mesela Noir Spider-Man ağırlıklı olarak gizlilik üzerinden ilerler. Hatta insanlar bu yapıyı direkt olarak Batman Arkham oyunlarına benzetiyorlar. Ki bence de çok haklılar. Ya da Ultimate Spider-Man için tek attığınız ultra kalabalık düşmanlar olurken Amazing Spider-Man için ise buna nazaran daha az sayıda canı daha fazla düşmanlar oluyor. İşte bunun gibi şeyler. Bir kere ben bu oyundaki yetenek ağacını hiç ama hiç beğenmiyorum. Çünkü yetenek ağacı Spider-Man'lere ayrılmak yerine toplu olarak verilmiş. Yani mesela Ultimate'i kasmak isterseniz diğer tüm Spider-Man'ler ile aynı sekmede aramak zorundasınız. Amazing, Noir ya da iki bin doksan dokuzda da aynı şey geçerli. Bu yetenek ağacında geliştirme yapmanız için oyuna özel olan puanları biriktirip bunlar üzerinden harcama yapmanız gerekiyor. Çok eğlenceli olduğunu söyleyemem. Ama bunlar için ekstra puan veren bir challenge sistemi de dizayn edilmiş. Mesela oyunda bazı organik örümcekler bazı bölümlere saklanmış. Onları bularak puan kazanıyorsunuz. Eğer hepsini bulursanız bazen challenge'ı tamamlayıp ekstra puan kazanmış oluyorsunuz. Veya bir bölümde sizden otuz defa sallanmanız isteniyor. otuz kez sallanınca challenge tamamlanıyor ve ekstra puanınızı alıyorsunuz. Şimdi çok fazla böyle detay olduğu için içine girmeyeceğim. Sadece şunu söyleyebilirim ki pasif yetenekleri açmadığınız sürece bu yetenek ağacında yer alan şeyler de sanki çoğunlukla görselden ibaretmiş gibi. Yani pasif olarak aldığınız şeyler elbette işlevli. Mesela Ultimate Spider-Man'in bir Rage özelliği var. Bunun pasifini alırsanız barınız daha uzun oluyor ve Rage süreniz artıyor. Ancak onun dışında yer alan kombolar veya yetenekler sanki bizi güçlendirmek için değil de gereksiz bir şekilde animasyon fazlalığı için konulmuş gibi hissettiriyor. Yani bu konuda en iyi örneği şöyle verebilirim. Oyunun sonuna kadar sol tık atarak ilerleyebilirsiniz. Gerçekten hani bunu cidden yapabilirsiniz. Oyunda düşman çeşitliliği her bölümde değişiyor diyebilirim.
Ama bu değişimler de çoğu zaman görsel değişimlerden ibaret. Yani oynanışta asla değişen bir şey yok. Sadece aklımda kalan şey sanırım Sandman bölümlerinde bu minik şeylere zarar vermek için su fıçısı ya da herhangi bir şekilde su kullanmak gerekiyor. Onun dışında zarar görmüyorlar. Bu oyunda en çok takdir ettiğim şey, belki de en çok takdir görmesini beklediğim nokta sanırım diyalogları olabilir. Oyuna diyalog bakımından gerçekten kafa yorulmuş. Ve üstüne düşüne düşüne tüm evrenlere özel şeyler yazılmış. Mesela Ultimate Spider-Man oynarken Deadpool bölümünde geçen diyaloglar cidden şahane. Bir yerde Deadpool direkt olarak bizimkine taşı veriyor. Ve bizimki de teşekkür edip kötü adamlar falan bu taşı alıp kendini bufflıyor kanka çekerken bir bakıyor taş replika. Ardından Deadpool bizimkiyle bir güzel çak geçiyor. Üstelik bunun yanında Ultimate evrenine de göndermeler yapıyor. Ya da ne bileyim Amazing Spider-Man oynarken Sandman fight'ında Sandman kaybolunca bizimkisi Marko Marko diye iki üç defa bağırıyor. Sonra Sandman ortaya çıkıyor ve Polo diye bağırıyor. Ardından Spider-Man çıkıyor ve ben de benim şakalarım kötü sanırdım diyor. Yani tam anlamıyla o şaklaban Spider-Man diyaloglarını Noir'da hariç çoğunlukla görebiliyoruz. Her Spider-Man için üç boss mevcut. Artı olarak son bölümde de tüm Spider-Man'leri oynamanızın istendiği Mysterio boss'u var. Yani toplamda on üç boss mevcut. Bu boss'ların birinci ve ikinci fazları var. İkinci fazlarda oyunun hikayesindeki paralel evrenlere dağılan taşlarla alakalı. Boss'lar bu taşlardan buff alıyor ve normale göre farklı bir özelliğe sahip olup daha güçlü oluyorlar. Her boss için olmasa bile bazı boss'larda sonlara doğru first person bakış açısından kavgaya girmeniz isteniyor. Oyunda ölmek ise sizi en yakın noktadan tekrar başlatıyor. Yani oyun sizi neredeyse hiç cezalandırmıyor. Hatta neredeyse değil, gerçekten hiç cezalandırmıyor. Aslında mekaniksel olarak bakınca oyun Spider-Man'lerin kendine has özellikleri dışında bu kadar. Gelin şimdi tek tek Spider-Man'lere bakalım. Oyunu Steam hesabımda yirmi saate yakın oynadıktan sonra tüm Spider-Man'lere şimdi bakacağız. Oyunumuz The Amazing Spider-Man karakteriyle açılış yapıyor. Mysterio müzedeyken gizemli bir taşın peşinde olduğunu görüyoruz. Onu direkt her zamanki Spider-Man diyaloglarıyla avlamaya çalışıyoruz derken bizimkisi yanlışlıkla bu taşa vuruyor ve taş dağılıyor. Mysterio da gizemli kötü adam gülüşü yaparak sen şimdi sıçtın oğlum diyor ve çekip gidiyor. Ardından Madame Web gelip olan biteni anlatıyor. İşte kardeşim sen tek Spider-Man değilsin, senin gibiler de var. Taşın parçaları da onların olduğu evrenlere dağıldı. Ardından her bir Spider-Man için training bölümü oynuyoruz. Başlık Amazing olduğu için önce ondan bahsedeceğim. Karakterin normalden farklı olan olayı ağlarıyla çekiç gibi şeyler yapabiliyor olması. Ki bu olay yetenek ağacında bol bol çeşitlendirilmiş. Ama başta dediğim gibi bu durum bence sadece animasyon çeşitliliği olsun diye var. Çünkü yetenek ağacında benim fikrimce gayet yeterli sayıda combo var. Ancak hepsinin hasarı birbirinin aynısı gibi hissettiriyor. Karakterin savaştığı üç boss var. Bunlar Kraven, Sandman ve Juggernaut. Aslında bölümler birbirinin çok aynısı gibi. Sadece Sandman bölümünde havada süzülerek ağ attığınız yerin sayısı çok az. Bu bölümde fazlaca platform eklenmiş. Aslında siz benim platform dediğime de bakmayın. Sadece sağ tık atarak ilerlemeniz gerekiyor. Yani sallanarak gidemiyorsunuz. Kraven aralarındaki ilk boss ve klasik Kraven olarak amacı taşı yem yapmak, ardından bizi avlamak. Ancak onu alt etmeye yakınken kendisi taştan güç alıyor ve çok hızlı hareket ediyor. Tabii bunun işimizi zorlaştırdığını söylemek çok zor. Aslında bu üç boss'un da mantıken temelinde bütün olayı şundan ibaret.
Boss sana saldırsın, kaç ve vur. Ardından tekrar kaç ve vur. Veya boss'un zayıf noktasına bir saldırı yap. Yani nedir bu zayıf noktasına saldırı yapmak? Mesela Sandman'e su fıçısı fırlatmak gibi şeyler. Sonra da saldır. Yani gerçekten zamanında çok eğlensem bile bence iki bin yirmi dört yılı için inanılmaz sıkıcı. Yine de buradaki en sevdiğim boss'u sorsanız ben Juggernaut derim. Kendisinin peşinde Silver Sable ve askerleri varken biz de ortaya meze oluyoruz. Ve ortam aşırı kaotik bir hale bürünüyor. En keyifli olarak gördüğüm kısım ise Ultimate Spider-Man. Şimdi ben size hatırlar mısınız bilmiyorum ama Ultimate Spider-Man inceleme videomda Ultimate evreninin daha düz ve altı yüz on altı evrenine göre daha anlaşılır olduğunu anlatmıştım. İşte bu oyunda bahsi geçen Ultimate Spider-Man'de o Ultimate'in ta kendisi. Training bölümünün başında görüyoruz ki Ultimate Spider-Man üstünde simbiyot var ve bu durumdan oldukça bir şikayet ediyor. Çünkü aslında bu olaydan hemen önce üstünde simbiyot yoktu. Madame Web kendisini simbiyotla güçlendiriyor ve aynı zamanda simbiyotun o kötü kısımlarını baskılıyor. Peki Madame Web neden Amazing'e değil de Ultimate Spider-Man'e simbiyot veriyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Çünkü Ultimate evreni Marvel evrenleri arasında belki de en güçsüz kalan evren. Yani bu dört Spider-Man arasında muhtemelen en zayıf kalan kişi Ultimate Spider-Man'dir. Yanlış anlamayın, Spider-Man zayıf demiyorum. O evren komple zayıf. İşte bu yüzden simbiyotla kendisini güçlendiriyor. Ultimate Spider-Man'in saldırı animasyonlarının neredeyse tamamı simbiyot üzerine kurgulanmış. Yaptığınız çoğu saldırıda ya bir yeriniz uzuyor ya da sivriliyor. Bu pek hoş bir tabir olmadı ama anladınız siz. Bunun yanında simbiyotta farklı olarak bir rage özelliği var. Barınız her dolduğunda bu rage'i basarak bizimki kafayı yemişçesine saldırıyor. İşte bu olay eklenmiş diye kendisiyle oynarken diğer Spider-Man'lere nazaran sürekli çok daha fazla düşman grubunu alt ediyoruz. Kendisiyle savaştığımız üç boss var. Bunlar Electro, Deadpool ve Carnage. Benim çocukken bu oyunda en sevdiğim boss Deadpool'du. Şimdi oynadım ve hala Deadpool olduğuna karar verdim. Aslında öyle müthiş level dizaynı ya da müthiş mekanikler sunduğundan falan değil. Çizgi roman göndermelerinden ve saçma sapan şakalarından dolayı. Carnage bölümü ise tam bir kabus ve önceki bölümle uzaktan yakından alakası yok. Birisi aşırı mizahsal bir dille anlatım yaparken öbürü tam bir gerginlikle geçiyor. Bu arada Deadpool bizimkine göre neden bu kadar iri ve uzun boylu duruyor hiçbir fikrim yok. Buradaki bosslar da genel olarak doğru zamanda doğru şeyi yapmaktan geçiyor ve hepsi birbirinden kolay. Boss'u bekle, sonradan saldır ve canının belli bir bölümünü azalttıktan sonra tekrar bekle. Yine de buna rağmen aralarında en sevdiğim Spider-Man muhtemelen Ultimate'tir. Oyuna bir başka farklı açıdan yaklaşan karakter ise bence Noir. Noir bölümlerin tamamının yüzde sekseni gizlilik üzerine kurulmuş. Ancak bu gizlilik aşırı sığ. Sadece gölge buluyorsunuz ya da gölgelerden ilerliyorsunuz. Düşmana yakın bir yere geçip tek bir tuşa basarak onu avlıyorsunuz. İnsanlar bu yapıyı dediğim gibi Batman Arkham'a benzetmiş ki haklılar, ancak şöyle bir şey var. Biz Batman Arkham oynarken üç beş tane ekipmanla bu gizliliği çeşitlendirebiliyorduk. Burada ise sadece gölgelerden gidip tek tuşa basmalık bir olay var. Yalan olmasın, Noir'ı sadece ilk kez bu oyunda kullanıldığı için seviyorum. Yoksa oynarken cidden çok sıkılıyorsunuz. Bunun yanında her bölümde dövüş sekansları yaşıyoruz. iki üç düşman grubu geliyor ve döve döve etrafı temizliyoruz. Ancak bu olayın dışında gizlilik kullanabileceğiniz bir yerde düşmana vurmaya çalışırsanız düşman neredeyse sıfır hasar yiyor. Yani oyun sizden düşman grupları çıkarması haricinde tamamen gizlilikten gidip rehineleri kurtarıp tekrar gizlilikten gitmenizi istiyor.
Noir'ın üç boss'u ise Hammerhead, Vulture ve Green Goblin. Başta söylediğim gibi Hammerhead gördüğüm en agresif Hammerhead olabilir. Vulture ise Ben amcayı yemiş. Yani bildiğiniz, hala şaşırıyorum, adamı alıp yemiş. Goblin ise nasıl tarif edilir bilmiyorum ama sanırım en uygunu şu. Ultimate Spider-Man'de yer alan bu psikopat Goblin'den bir tık aşağı. Benim gördüğüm en manyak Goblin söylediğim gibi hala Ultimate Goblin'dir. Yani bu konuda çok netim. Tabi bu benim şahsi fikrim. Yine de ikinci sıraya bir Goblin koyacak olsaydım bunu koyabilirdim. Çünkü <laughs> oldukça ürkütücü hareketleri var. Şimdi gelelim Miguel O'Hara'ya, yani Spider-Man iki bin doksan dokuza. Belki de bu oyunda en beğenmediğim, en kötü bölüm ve boss tasarımlarına sahip karakter. Bir kere her şeyden önce bu haritaların hepsinde insanın epilepsisi yoksa bile epilepsi geçiresi geliyor. Neyin ne olduğu cidden belli değil. Oradan bir renk fışkırıyor, şuradan bir şeyler kayıyor ve ne olduğunu anlamıyorsunuz. Spider-Man iki bin doksan dokuzun da tıpkı Ultimate'de olduğu gibi aktif bir yeteneği var. O da çok hızlı hareket etmek. Aslında buna zamanı yavaşlatmak deniyor ama biz çok hızlı hareket ettiğimiz için zaman yavaşmış gibi geliyor. Bu yeteneği de sadece bazı ayı düşmanlar ve gardiyanlar için kullanıyoruz, o kadar. Yoksa şahsen benim çok kullandığım bir şey değildi. Şimdi önce Spider-Verse'ü izleyip sonradan bu oyunu oynayacak olan varsa bu oyundaki Spider-Man iki bin doksan dokuzu hiç sevmeyebilir. Çünkü kendisi bu filme göre oldukça çocuksu davranıyor. Yani o ağırbaşlılık ve olgunluk bu oyunda, bakın neredeyse demiyorum, gerçekten neredeyse değil, hiç yok. Kendisiyle beraber savaştığımız üç boss ise Hobgoblin, Scorpion ve Doktor Octavius. Hobgoblin'in ne olduğu belli değil. Scorpion kafayı yemiş. Octavius ise kadın formunda, ancak belki de oyunun en kötü boss tasarımı. Ya abi Spider-Man iki bin oyununda bile sondan iki bölüm önce Octavius'a karşı okyanusun dibinde savaşıyoruz. Ve adamın kollarından kaçıyoruz. Olay bu. Bu savaşta kolla alakalı tek bir şey yok. O zaman neden Octavius'u seçtiniz, o konuyu da anlamadım. Yani ben ne bileyim on tane farklı düşman seçilebilirmiş. Spider-Man iki bin doksan dokuzun ayrıyeten bir dalış özelliği var. Yani level'ların bazı yerlerinde yukarıdan aşağıya dalış yapıp engellere değmemeye çalışıyoruz. Bu durumda karaktere özel bir seçim. Hatta belki de iki bin doksan dokuz oynarken keyif aldığım tek şey olabilir. O da keyifli olduğu için değil, diğer şeyler aşırı keyifsiz olduğu için. Tabii bu benim şahsi fikrim. Ben yine de sizin bu oyunda en sevdiğiniz karakteri ya da en sevdiğiniz bölümleri duymayı çok isterim. Benim görüşüm sadece kendime. Sonuç olarak bu oyuna baktığımız zaman aslında insanların çoğunda nostaljik bir etki bıraktığını anlayabiliyorum. Ki bende de aynı etki yaratılıyor. Yine de oyunu kütüphanesine eklemek isteyen arkadaşlar varsa ben dijital kopyadan ziyade gidip somut bir şekilde kopya bulmanızı öneririm. Çünkü gerçekten koleksiyoner olsanız bile elli küsür bin lira bu oyuna çok fazla. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve video gerçekten hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi.